Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha karşınızdayız. Bir video size burada aslında bir sanayideyiz biz. Sanayiye geldik. Her yerde iş yerleri var. Bugün size bir köpek göstereceğim. Köpeğin adı Hektor. Gel gel. Gel bak nasıl geliyor. Hemencik de gelir ama. Otur otur. Otur bak. İşte oturuyor. Gidin köpeğe. Burada bir köpek daha var. O köpeğin adı da May. May ne biçim bir isim sattık. O daha küçük Hektor'dan. Daha küçük. Gibi adı May. May. My name is. Bak şimdi. Nasıl da oynuyor ama. Tabii ki de zinciri var. Bizim değil çünkü. Nasıl da zıplıyor ama. May daha hareketli bir köpek. Dur. Şşş. Dur. Dur lan amına koyayım, dur. E, aynı benziyor. Bunun tüyleri daha kısa. Oh. Eh nasıl da kaçıyor. Hektor bizim köpek. Öbürkü başka aslında. Şşş, dur, dur. Otur. Otur. Burası çok soğuk. Bu da kıskanlı avlıyor orada. Evet arkadaşlar, bu videoda size köpeklerimizi tanıttım. Bir videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Ve görüşürüz.